Üzerimizdeki böyle kötü gözlerden, nazardan sizleri böyle temizleyelim ki sonra hani kabul enerjisine geçelim, tamam mı? Ve nazar nasıl temizlenir? Kötü göz, kıskanıldım gibi gibi şeyleri temizleyelim. Bunlar size geldiği zaman temizlemeyi ben bilmiyorum, ıkmık yapmayalım istiyorum, tamam mı? Burada şimdi mezarlığın başına gitmişler. Bir yaşlı kadın demiş ki bu mezarlıkta yatanların yarısı ecelinden, yarısı nazarından yatıyor. Eskilerde nazarın, kötü enerjilerin, böyle kötü varlıkların falan filan gönderildiğini, hasetlerin yapıldığını ve o çocukların bile çatladığını duymuşsunuzdur geçmişten. Kimisi inanır nazara, kötü göze, kimisi inanmaz. İnananı tutar, inanmayanı tutmaz. Onu da üstüne basa basa söyleyeyim. Tamam mı arkadaşlar? Ama işte Kur'an-ı Kerim'de de yazdığı için birçoğumuzdan bu kötü varlıklara, kötü varlıklar var. Yok demiyorum. Haset, büyü, kötü enerji gibi kötü, negatif söyledikleri şey nasıl izah edeyim size? Kötülük olarak size yansıyan, o baktığınız zaman böyle karı kocayı birbirine düşüren, ortadaki o negatif söylemler var ya, onlar. Onların hepsi bundan kaynaklanır. Bazen auranız çok düşük olacak. Bazen negatif söylemler, o nazarlar söz konusu olduğu zaman hep böyle önceden her şey güzel giderken bir anda hani karı koca olarak söyleyeyim veya bir iş olarak söyleyeyim, bir aksilik çıkabilir. Tam son anda olacakmış gibi olup da olmayabilir. Bazı şeylerini söylediğiniz zaman çok güzel bir oluşum içine gireceksiniz. Atıyorum yeni bir iş kuracaksınız. Hevesle, şevkle, hayırlı olsun, Allah bol para versin, hayırlı işler versin diyecekler diye etrafınızda böyle güzel güzel kalben temiz olarak siz bunları anlatırsınız. Bunları aktarırsınız. Ondan sonra vay ya, Yiğit nereden buldu bu parayı? Mesut şöyle mi yaptı? Ayşe böyle mi yaptı? Ebru böyle mi yaptı? Vay kim bilir kim var arkasında gibi gibi söylemlerden dolayı tam olacak olan işiniz pat bir aksi çıkar olmaz. Burada size en büyük tavsiye. Bunları geçmişte ben de yaşadım. Bir işiniz sonuçlanmadan başlıyorsunuz, devam ediyorsunuz, sonuçlandırıyorsunuz, bitiriyorsunuz, ondan sonra söylüyorsunuz. Şöyle bir bakın etrafınızda yaptığınız çok güzel işlerde her şey çok güzel giderken bir anda bozulduğunu görebilirsiniz. Bunu hissedebilirsiniz çünkü etrafınızın bu böyle hasetli, kötü gözlerle bakılan durumlardır bunlar. Onlar aklınıza kalsın. Tamam mı?
Bu çalışmayı, şu anki göstereceğim çalışmayı 15 dakika yapacağız. Toplamı 15 dakika sürecek. Çok güçlü bir çalışmadır. Tamam mı? O aklınızda olsun. Burada da önce bütün çakralarımızı dengeliyoruz. Bütün çakralarımızdaki negatifleri temizliyoruz. Dengeliyoruz. Aurayı genişletiyoruz. Yavaş yavaş bütün bedenimize çalışıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Ayak tabanı geliyorum. Ayak tabanına enerji vereceğim. Şimdi ben size yapacağım. Ayak tabanına doğru geliyorum. Ayak tabanına doğru enerji vereceğim. Ondan sonra içeriye doğru burada enerji vereceğim. Bakın pompalar gibi ayak tabanından, hepinizin ayak tabanından içeriye doğru enerji vereceğim pompalar gibi. Tamam mı? Çok hızlı bir şekilde enerji çekmeye başlayacaksınız. Ayak tabanlarınızın altından zifiri bir şekilde bütün siyahlıkların akmasını göreceksiniz. İşinize, sevginize, aşkınıza, paranıza engel olan bütün negatiflerin böyle sevgi ötesi enerjilerle, mucize enerjiler, ilahi kaynaktan gelen enerjilerle aktığını hissedeceksiniz. Ayaklarınızın altını açacağım. Ayaklarınızın altı yarılacak. Ayaklarınızın altından o negatifleri, o kötü gözleri, o kem gözleri siyah zifiri bir şekilde çıktığını imgeleyeceğiz. Sonra ben ayaklarınızın altından tutam tutam alıp alıp suya atacağım. Tuzlu su yanımda. Alıp alıp tuzlu suya atacağım. Bütün çakralarınızdan toplayıp toplayıp da atabilirim. Tamam, nerede ne hissediyorsam. Ayaklarınız işlemi bittikten sonra ne yapıyorum? Suyu doğru attım. Bu işlemleri, bu negatif işlemi nazar almışsanız neler varsa ayak tabanlarından güzel bir çıkartıyorum. Bütün negatifleri oraya attıktan sonra ayak tabanı normal düzgün bir şekilde enerji veriyorum. Yani artık oradan bir şey çıkaracak değil de boşalttığım yeri pozitif enerjiyle dolduracağım. Tamam mı? Sonra sizi aynalarla kaplayacağım. Siz de etrafınız tamamen aynaların sarıldığını imgeleyeceksiniz. Etrafınızı aynalarla kaplıyorum. Bütün ellerimi dairesel hareketler, siz de başkası yaparken yapacaksınız. Dairesel hareketlerle yaparak ayaktan başa, baştan ayağa, ayaktan başa, baştan ayağa aynalarla kaplandığınızı imgeleyeceksiniz. Ben de sizi yaparken aynalar içerisinde imgeleyerek bunu yapacağım. Psikik ataklar, yani o varlıklar dedikleriniz psikik ataklar size doğru gelince aynalara çarpsın. Kaynağı kim ise ona gitsin. Bilerek yapana bilerek gitsin. Kötü enerji gönderirse kötü enerjiye sahipliğini kimse ona gitsin. Bilmeyerek yanlış da gönderen de varsa, biraz evvel biriniz bahsettiniz, onun da evrenin sonsuzluğuna karışsın negatif enerjiler diye niyet edip bütün negatif enerji sizden uzaklaşsın diye her yere ayna koyacağım.
Siz de evinizin her yerine, hayalinizde, etrafınıza, böyle bir yerden bir yere yürürken bile aynaların sizi koruduğunu, aynaların içinde dolaştığınızı imgeleyin lütfen. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi gözlerimizi kapatalım. Hadi bakalım. Enerjilerinizi açın yalnız. Enerji vereceğim çünkü. Bütün çakralarınız temiz olduğu için direktmen ayak tabanına doğru enerji veriyorum. Gözlerinizi kapatın. Derin derin nefes alın, verin. Burada tepeye de enerji vereceğim. Bu bölümü biraz hızlı anlattım. Bu bölüm şimdi enerjiyi yaparken tane tane de yapacağım için benim el hareketlerimi de göreceğiniz için aynı şekilde yazarak notunuzu alabilirsiniz. Şimdi özellikle öncelikle tepe bölümümüzden başlayacağım. Gözlerinizi kapatın. Derin derin nefes alın, nefes verin. Seansın tadını çıkarın. Rahat rahat olun. Enerji akmaya başladı. Siz de başkasını yaparken tepe bölümünden başlayacaksınız. Tepe bölümünden kalıyorum. Tepe bölümüne enerji verirken niyet ediyorum. Diyorum ki en pozitif enerjiler o kişiyle olsun. Burada en pozitif enerjiler. Şimdi bütün kursiyerlerim için niyet ediyorum. Pozitif enerjiler o kişilerle olsun, mutlu olsun, huzurlu olsun. Hissettiği negatiflerin tüm alanlar için negatifler kendilerinden çıksın. Hangi alanda, hangi ortamda, hangi durumda, hangi hissettiği negatifler varsa onlar bir çıksın, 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 çıksın diye niyet ediyorum. Tepeden verdiğim enerjiyi yavaş yavaş böyle kendime çeke çeke, böyle kendime doğru çeke çeke, sanki böyle aktarıyorum gibi. Arkasından böyle hızlı bir şekilde ileriye doğru veriyorum, bastırıyormuş gibi. Çek, ver, çek, ver. Bastırıyorum, bastırıyorum. İçeriye doğru enerji veriyorum, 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 veriyorum. Enerji tepeye vermeye devam ediyorum. Enerji alıyor. Oradaki enerjiyi de bakın daha kesip atmayacağım. Hemen geliyorum ayak tabanlarınıza. Ayak tabanlarınıza doğru enerji veriyorum. Yine böyle içeriye içeriye böyle bastıra bastıra ayaklarınızın altından enerji veriyorum. Yavaş yavaş ayaklarınızın altını yarıldığını, açıldığını imgeleyin lütfen. Ayaklarınızın altı açılsın, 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 yarılsın ayaklarınızın altı.
Ayaklarınızın altından simsiyah, zift gibi negatifler, varlıklar, hasetler, kötü gözlerin çıktığını imgeleyin. Çıksın, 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 çıksın. Siyahlıktan sonra kahverengi, kahverengiden sonra griye dönecek. Sonra beyaz şekli alacak. Kan şeklini demiyorum bakın, beyaz şeklini, kristal kuars şeklini alacak. Her iki ayağınızdan da çıksın, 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 çıksın. Her iki ayağınızdan da aktığını imgeleyin. Ayak altlarınıza böyle itekliyormuş gibi enerji veriyorum. Size nerede kıskananlar, nerede işinize engel olanlar varsa, nerede sizi gösterecek aşk, sevgi ve gösterilmediyse, nerede gösterilen, verilen o sevgiye engel olan varsa, nerede mani olan varsa, nerede böyle negatif hissettiren, negatif sonuçları doğuranlar varsa, negatife oluşturmaya çalışanlar varsa, bunların hepsi ayak altlarından şöyle çıkıp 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 gitsin. Biraz daha enerji vereceğim. Ondan sonra ayak altlarınızdan çıkanların hepsini tuzlu suya atacağım. Şu anda hepinizi ben imgeleyerek sağ ayak aldım aldım attım. Sol ayak aldım aldım attım. Harikayız. İyice bir temizlensin. Aksın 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 aksın. Kiminizinki kahverengi oldu, kiminizinki griye doğru döndü. İyice bir imgeleyin. Çok acayip, çok fazla var arkadaşlar. Bu çalışmayı lütfen kendinize yapın. Ayaklarınızı iyice bir yerden kaldırın, yere sabitse lütfen ya parmak uçlarında dursun ya topuklarınızda dursun. Böyle iyice bir aksın. Temizleyelim, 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 temizleyelim. Kafa bölümünüzden çekiyorum şu anda. Kafanızdakilerin hepsi ayağınıza doğru indi. Zaten siz ayağınızı devam edin. Ben kafanıza, tepe bölgenizde varsa soru işaretleriyle acaba şu mu, acaba bu mu dediklerinizin hepsini aldım, aldım, attım, aldım, aldım, attım, aldım, aldım, attım, aldım, aldım, attım. Şimdi çok güzel. Böyle sanki etrafınızı bir aynayla kaplıyorum. Bütün ellerimi böyle dairesel hareketler yaparak ayaklarınızdan başlayarak baştan başa Baştan başlayarak ayağa kadar, tekrar ayaktan başlıyorum başa, baştan başlıyorum ayağa kadar, her tarafınızı aynalarla, her tarafınızı sağdan soldan tepeden ayaklarınızı her tarafınızı aynalarla çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Aynalı olduğunuzu imgeliyorum. Aynanın iç tarafı sizde, hani böyle sırrı dediğimiz alan, görüntü olan taraf sizin dış tarafınızda. Bunun sebebi biraz evvel anlattığım gibi psikik ataklar size doğru gelince çarpsın, kaynağı kimse onlara gitsin. Bilerek size kötülük yapan, kötü enerji gönderen, negatif varlık gönderen onlar kimse onlara gitsin. Bilmeden gayri ihtiyari hoşlanmak, kıskanmak, yani böyle acaba dedi noktalarda, ay ne kadar güzel kızmış, gözleri harika diye dedi bir noktada da nazar değer. Bu kötü amaçlı olan bir nazar değildir. Bunların nazarları da bu kötü algılanan negatifleri de yanlış da gönderenler varsa evrenin sonsuzluğuna karışsın negatif enerjiler diye niyet ediyorum. Tüm bu negatiflerin enerjilerden uzaklaşsınlar, uzaklaşsınlar. Her yere ayna koyuyorum. Her yerde ayna var. Etrafınıza böyle aynaları imgeleyin. İmgeleyin, imgeleyin, imgeleyin. Bütün sizden yansıyan, yani size gelip de sizden dışarı çıkmaya çalışan bütün negatif enerjilerin temizlenmesini niyet ediyorum, seçiyorum, tercih ediyorum. Bütün negatif enerjilerin sonunda kesilmesini diliyorum. Size doğru akan tüm negatif enerjilerin kesilmesine niyet ediyorum. Dışarıdan gelen akan bütün negatif enerjilerin ve ayak tabanlarınızdan sabit kalın. Ayak tabanlarını yere koyan varsa kaldırsın. Hepinizi imgeleyerek ayak tabanlarından üçer kere keserek suya atacağım. Böyle haset edenler, kıskananlar varsa hepsini böyle tuzlu suların içerisine atalım. Harikasınız, harikasınız. Yavaş yavaş şimdi gözlerinizi açabilirsiniz. 3, 2, 1. Açalım lütfen. Şöyle bir omuzlarımızı geriye atalım. Bir oh çekelim. Harikasınız.